Merhaba arkadaşlar, ikinci K T T sınavınızın çözümleriyle karşınızdayım. Birinci sorumuzla başlayalım. Birinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere, Fransa, Rusya ve İtalya'nın Osmanlı Devleti'nin topraklarıyla ilgili yaptıkları gizli antlaşmalardaki paylaşımdan sonra hangileri paylaşımda değişiklik olduğunu gösterir diyor. Yani Birinci Dünya Savaşı sırasındaki gizli antlaşmaların neden değiştiğine dair bilgiler edinmemiz gerekiyor burada. İtalya'ya bırakılan İzmir'in İngiltere'nin desteğiyle Yunanistan'a verilmesi, biliyorsunuz e, gizli anlaşmalar dolayısıyla İtalya'ya bırakılmıştı İzmir bölgesi. Yunanistan'a verildiyse demek ki gizli paylaşım tasarılarında değişiklik olmuş. Biri alalım o halde arkadaşlar. Rusya savaştan çekildi biliyorsunuz. Rusya'nın savaştan çekilmesiyle birlikte onun alacağı toprakları kim alacak? Bu nedenle gizli anlaşmalarda yine değişiklikler söz konusu olacaktır. Bu nedenle bir ve ikisiz olan şıklarımızı eleyelim isterseniz arkadaşlarım. O halde zaten doğru yanıtı bulmuş durumdayız. Denizli olarak doğru yanıtı söyleyelim. Üçüncü verilenin neden olmadığına da bakacak olursak eğer, Bulgaristan'ın savaştan çekilmesi gizli anlaşmalardaki bir değişikliğe neden olmaz. Zira biliyorsunuz Bulgaristan İtilaf bloğunda değil, İttifak bloğunda, bloğundaydı. İkinci sorumuza baktığımız zaman bin dokuz yüz on dört yılına gelindiğinde Avrupalı devletler amaçlarına ulaşmak için savaşı tek araç olarak görmeye başlamışlardır. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenemez diyor bakın. Savaş kaçınılmaz, onu bulmamız gerekiyor. Savunma önlemleri tabii ki artacaktır. Ülkeler arası bloklaşmalar kesinlikle yaşanacaktır arkadaşlar. Silahlanma yarışı kesinlikle hızlanmak durumundadır. Silah altına alınan insan sayısı tabii ki artacaktır. Ama uluslararası ticaretin geliştirmesine yönelik bir durum söz konusu olmayacağı için doğru yanıt Edirne diyelim ve üçüncü sorumuza geçelim. İtilaf devletleri Osmanlı'nın topraklarını paylaşma konusunda anlaşmazlığa düşmemek için Birinci Dünya Savaşı sırasında aşağıdakilerden hangisini gerçekleştirmişlerdir? Aslında bu çok basit bir soru arkadaşlar. Tabii ki gizli antlaşmalardır. Yani kimlerin nerelere alacağı belli olsun ki savaştan sonra sıkıntıya düşmeyelim mantığı vardır. Bursa diyelim ve dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü soruda Almanya'nın on dokuzuncu yüzyılın son çeyreğinden itibaren Osmanlı İmparatorluğu'nu destekleme görünümü altında Osmanlı üzerindeki etkisini arttırması gelişmelerden hangilerine neden olmuştur? Avrupa'da devletler arası bloklaşmaların yaşanması bir dursun bakalım. Arap topraklarında başlayan ulusçuluk hareketlerinin önemini yitirmesi. Şimdi bir kere şu verilen bilgiyle ikinci verilenin hiçbir bağlantısı olmadığı için isterseniz ikinci verilenleri direkt olarak eleyelim ve kafamız karışmasın. Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'na Almanya yanında girmesi, bakın beni destekleme görünümünde benim üzerimdeki nüfuzunu arttırıyorsa eğer ben onların yanında savaşa girerim tabii ki arkadaşlar. Bu nedenle doğru yanıt olarak Ceyhan'ı işaretleyelim.
Beşinci sorumuza baktığımızda Osmanlı Devleti'nin giderek zayıflaması sonucu on dokuzuncu yüzyılda Balkanlar ve Orta Doğu'da ortaya çıkan siyasi boşluk kısa sürede doldurulmuştur. Yani Osmanlı Devleti zayıflayacak, Balkanlar ve Orta Doğu'da ortaya çıkan siyasi boşluk kısa sürede de doldurulacak. Bu hangilerine neden olacak diyelim. Kalıcı barışın korunamaması tabii ki olacaktır arkadaşlarım. Çünkü ben burada merkezi otoritemi bozduktan sonra bir sürü siyasi boşluk olacaktır. Ve bu boşluk da diğer devletlerin tabii ki burada etkili olmalarına neden olacaktır. Yeni çatışma ve gerginlikler kesinlikle yaşanacaktır ve silahlanma çabaları daha da fazla artacaktır. Çünkü ben topraklarımı koruyamayacak durumumdaysam o insanlar benim topraklarımı almak isteyeceklerdir. Yanıt Edirne diyelim ve altıncı sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenleri arasında gösterilebilir? Genel neden biliyorsunuz savaşa giren bütün devletleri ilgilendiren nedenlerdir. Baktığımız zaman arkadaşlar Alsas-Lorraine bölgesi Fransa ile Almanya'yı ilgilendiriyor. Avusturya Veliahtı Ferdinand'ın öldürülmesi biliyorsunuz görünür neden zaten. Balkanlarda Panslavist politika bu Rusya'yı ilgilendiren bir neden. İtalya'nın Adriyatik kıyılarındaki etkinliğini arttırması da İtalya ile ilgili bir neden. Ama sömürgecilik yarışının hız kazanması bu savaşa giren tüm devletleri ilgilendirmesi dolayısıyla genel nedendir. Doğru yanıt Adana diyelim ve yedinci sorumuza geçelim. Çanakkale Savaşı ile ilgili bir soru arkadaşlar. Çanakkale Zaferi'nin sonuçlarından hangilerine neden olduğu savunulabilir? Boğazlar ve İstanbul'a yönelik tehlikenin uzaklaşması, evet kısmen de olsa uzaklaştırmış oluyoruz. Rusya'ya gerekli yardım gidemedi biliyorsunuz. Boğazlardan geçerek Rusya'ya yardım götürmek istiyorlardı arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nın süresini en az iki yıl uzattığını da söylediğimize göre doğru yanıt olarak Edirne'yi işaretleyelim ve sekizinci sorumuza geçelim. Kutsal yerleri korumak amacıyla açılan Hicaz ve Yemen cephesinde Arapların Türklere karşı İngilizlerle birlikte hareket etmesinin anlayışlarından hangilerine aykırı bir durum olduğu savunulabilir dediğimizde Arapların Müslüman olduğunu biliyorsunuz arkadaşlarım, benimle olmaları gerekirken eğer İngilizlerle ise tabii ki ümmetçiliğin önemini kaybettiğinin göstergesidir. Adana dedikten sonra dokuzuncu sorumuza geçelim. Birinci Dünya Savaşı sırasında bazı bölgelerdeki Osmanlı ordusunun idaresinin Alman subaylara verilmesi hangisine aykırı bir durumdur? Bakın yine aykırı bir durum istiyoruz. Düşünün arkadaşlarım, benim bölgemdeki Osmanlı ordusu Alman subaylara veriliyorsa bu tabii ki Osmanlı Devleti'nin bağımsız devlet anlayışına aykırı olacaktır. Doğru yanıt Bursa diyelim ve onuncu sorumuza geçelim. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı öncesinde askeri, siyasi ve ekonomik bakımdan güçsüz olmasına rağmen Osmanlı, pardon, Almanya Osmanlı Devleti'nin kendi yanında savaşa girmesini istemiştir. Bu tutumuyla hangileri açıklanabilir diyor. Tabii ki savaştaki yükünü hafifletmeyi alacağız arkadaşlar. Sömürge yollarını kesmek, çünkü biliyorsunuz biz e, stratejik bakımdan çok önemli bir yerdeyiz. Halifenin dini gücünden yararlanmak biliyorsunuz cihat ilan etmesi dolayısıyla istiyordu bizi. Doğru yanıt Edirne diyelim. on birinci sorumuza geçelim.
Kafkas cephesinde Osmanlı ordusu soğuk, açlık, hastalık gibi nedenlerden dolayı savaşmadan ciddi kayıplar vermiştir. Bu durumun aşağıdaki gelişmelerden hangisinin yaşanmasına neden olduğu söylenebilir. Çok ciddi kayıplar vermişiz farkındaysanız arkadaşlar. O zaman bir bakalım isterseniz. Tehcir Kanunu'yla yukarıdakinin bir alakası olmadığını görüyorsunuz. Rusların Erzurum, Muş, Bitlis ve Trabzon'u ele geçirmesi olabilir aslında. Çünkü büyük bir ciddi kayıp vermişiz burada. Rusya'da sosyalist devrim biliyorsunuz Çanakkale Zaferi'nden sonra olacak arkadaşlar. Sovyet hükümetinin Brest-Litovsk Antlaşması'nı imzalamasının da hani benim kayıplarımla bir alakası yoktur. E, kayıp Kars, Ardahan, Batum'un Osmanlı Devleti'ne geri verilmesi de olmayacağı için doğru yanıt olarak Bursa'yı işaretleyelim ve on ikinci sorumuza geçelim. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin ittifak devletleri tarafında yer alması üzerine İngiltere Kıbrıs'ı resmen işgal etmiştir. Bu bilgiye dayanarak hangilerine ulaşılabilir? İngiltere Akdeniz'deki etkinliğini kesinlikle arttırmıştır. Çünkü biliyorsunuz Kıbrıs Akdeniz'de çok önemli bir ada arkadaşlar. Anadolu'nun güney kıyıları da İngiliz tehdidi altına girecektir. Çünkü biliyorsunuz Anadolu'nun güney kıyılarına çok yakındır Kıbrıs adası ve benim toprağım işgal edildiyse siyasi sınırlarım da daralmıştır. Bu nedenle doğru yanıt olarak Edirne'yi işaretleyelim. on üçüncü sorumuza geçelim. Birinci Dünya Savaşı başlarında İtilaf devletlerinin Osmanlı Devleti'ni kendi yanlarına savaşa almamalarında hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Savaşın geniş alanlara yayılmasını engelleme olacaktır. Çünkü Osmanlı'nın sınırları eskisi kadar olmasa da geniş biliyorsunuz arkadaşlar. Ben savaşa girersem savaş geniş alanlara yayılacak. Osmanlı topraklarını paylaşmak istedikleri için de aslında beni yanlarında savaşa istemiyorlar biliyorsunuz. Ama o insanların sivil insan kaybıyla hiçbir alakası olmadığı için doğru yanıt olarak Bursa'yı işaretleyelim ve on dördüncü sorumuza geçelim. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmesinde hedeflerinden hangilerinin belirleyici olduğu savunulabilir dediğimizde biri alamayız arkadaşlar. Neden alamayız derseniz eğer, çünkü Osmanlı Devleti hiçbir zaman sömürgeci olmadı biliyorsunuz. Birli şıkları eliyorum. Siyasi yalnızlığımıza son vermek, evet kesinlikle bunu almak durumundayız. Kaybettiğimiz yerleri özellikle Balkan ve Trablusgarp savaşlarında kaybettiğimiz yerleri geri alma bizim politikamızdı. Denizli diyelim ve son sorumuza geçelim. Sovyet Rusya ile Osmanlı Devleti arasında imzalanan Brest-Litovsk Antlaşması'nda Kars, Ardahan, Batum Osmanlı Devleti'ne verilmiş, savaş esirleri karşılıklı olarak serbest bırakılmıştır. Bu antlaşmayla Sovyet hükümeti Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmiştir. Sadece bu bilgiye bakarak. İtilaf devletleri güç kaybetmiştir. Evet, çünkü yanlarındaki müttefiklerini kaybediyorlar biliyorsunuz. O zaman birsiz olan şıkkımı eledim. Rusya boğazlar üzerindeki hak iddiasından vazgeçmiş oluyor böylece arkadaşlar biliyorsunuz ki, çünkü savaştan çekiliyor. O zaman ikisiz olan şıklarımı da eliyorum. Osmanlı doğu sınırı savaş öncesine çekilmiştir. Evet, çünkü Kars, Ardahan, Batum'u işgal etmişti biliyorsunuz. Onları bana vermesiyle birlikte doğu sınırı savaş öncesine çekilmiş oluyor ve doğru yanıt Adana, Edirne dedikten sonra bu sınavımızı da bitiriyoruz.